Galatasaray'da Osimhen'i çıkart, ne yapar Galatasaray?
Yani şu anda
Bazen bir oyuncu çok oyuncu demektir. Bence burada en büyük, yani turun anahtarı ilk golü bulabilmek olacak. Hep beraber kaybettiğimizi, kazanacaksak da hep beraber kazanacağımızı düşünüyorum. Turun anahtarı Jose Mourinho'nun taktik dokunuşları olacak Fenerbahçe'ye. Ama eğer milyar olmasaydı Galatasaray ben Beşiktaş'ı mesela şu oyunuyla Beşiktaş'ı yenme ihtimalini sıfır olarak görüyorum. Şu anda algının yeni başrolü Eray Yazgan. Gerek yapıyorsa zaten tam, tam felaket. Ben Okan Buruk'un panikte olduğunu 2 aydır söylüyorum ki.
Hı.
Ha bu arada söyleyen de Günay. Ya Günay birkaç sene önce neyle gündeme geldi Türkiye'de?
Murat Aşık, Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Merhaba Muzo, sen de Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Hoş bulduk. Ara ara.
Bu senin için de bir ilk.
Değil, bir kere daha yapmıştık.
İlk değilmiş.
Aynen, bir kere daha yapmıştık. Glasgow Rangers maçıyla başlayacağım abi. Glasgow Rangers maçındaki beklenti ne? Zor bir maç olacak şüphesiz ki. Ama tura inanıyor musun? Ne düşünüyorsun?
Ben tura inandığımı burada o akşam yaptığımız maç sonu programında da söylemiştim. Evet, zora soktuk mu? Zora soktuk. Tek farkla bitseydi daha mı kolay olurdu? Çok daha kolay olurdu ama biraz klasik bir cümle olacak ama zorları başarmak da Fenerbahçe'nin sevdiği bir şeydir. Tarihi bu zorluğu başardığı günlerle doludur. Yani bu maçın, bu turun geçilmesinin 3-0'dan Sami Yen'de Galatasaray'ı 4-3 yenmekten daha zor olduğunu kimse söyleyemez bana. Ya da Kadıköy'de Antep'e ilk yarıyı 3-0 geride kapatıp 4-3 o maçı kazanıp şampiyonluğun gelmesinden de daha zor değil. Fenerbahçe bu zorluklarla başa çıkmıştır. Yine çıkacaktır. Çok iyi bir hocası var. Buraları iyi bilen, o maçın psikolojisini yönetecek bir hocası var. Çünkü karşı takımın hocası ama amatör bir hoca. Evet, ilk maç burada 3 attı. Belki daha profesyonel bir hoca olsa Fenerbahçe çok açık veriyordu. Daha da farka gidebilirdi. Bizim orada erken bulacağımız bir gol onları panikletecektir. Özellikle onların kulübesini panikletecektir ve bizim lehimize döndürecektir. Onun dışında ben Rangers'ın zaten Fenerbahçe'den daha iyi bir takım olduğunu düşünmüyorum. Bunu en kurayı çektiğimiz günden beri söylüyorum. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü bir yol kazası yaşadı Fenerbahçe. Futbolda bu var mı? Evet var. Yani bu geçtiğimiz hafta sonu bile mesela Bayern Münih gibi dev bir takım kendi sahasında 2-0 öndeyken Bochum'a 3-2 yenilebiliyor düşme hattındaki bir takıma. Ya da bir Arsenal Manchester maçında <laughs> Manchester bir kere vuruyor topa, o gol oluyor, maç 1-1 bitiyor. Yani futbolun içinde kazalar var ama telafi edeceğimiz bir 90 dakika var, belki 120 dakika var. Yani maçı iki farklı bitirirsin. Uzatmaya götürürsün, penaltılara gidebilir. Bak, deplasman golü olsaydı eski uygulama çok zor derdim.
Tabii o zaman 3 farklı.
Çünkü o zaman uzatmaya götürmek için bile 3 tane atman gerekecekti. Kolay olmayacaktı işler. Ben o açıdan pozitifim. Turu geçeceğimize inanıyorum. Jose Mourinho'ya en çok güvendiğim de Jose Mourinho yine. Yani çünkü buralarda ondan başka kime güveneyim? Çünkü daha önce kariyerinde ilk maçları kaybedip ya 8 kere ya 10, 12 kere mi ne var bunu yapmış.
Var abi, var. Bayağı var.
Fenerbahçe de böyle zorluklardan geçmiş ve yapmış. Onun için iki güç bir araya gelince umarım Fenerbahçe turu atlayan taraf olacaktır. Çünkü kadroya da Fred'in dönecek olması çok ciddi fark ettirecek bence.
Evet, oraya getirecektim abi aslında konuyu. Fred'in dönüşü sence neyi değiştirecek? Ve bir de tabii o soruyu şöyle sormak isterim. Fred'in eksikliğinin bir oyuncu üzerinde bir eksikliğin takım içerisinde bu kadar oyunu etkilemesini nasıl değerlendiriyorsun?
Rakipten başlayalım. Ya Galatasaray'da Osimhen'i çıkart, ne yapar Galatasaray? Ya bazen bir oyuncu çok oyuncu demektir.
Yani şu anda
Ya bir oyuncu sadece bir oyuncu değildir. Yani bir oyuncu birden çok işe yarayabilir. Fred de Fenerbahçe orta sahasında o bir oyuncu değil sadece. Şunu diyebiliriz. Artık geçmiş zaman olduğu için rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Keşke devre arası transfer planlamasında Fenerbahçe'nin daha ihtiyacı olan, evet Talisca da bir yıldız, iyi ki aldık ama daha ihtiyacı olan ya da en azından bir artı bir daha yapıp çünkü ilk plan biliyorsun Fred'e bir alternatif almaktı. Fred olmadığı zaman onun yerine koyacak işte Medina ismi çok geçiyordu. Keşke onu yapabilseydik diyordur şu anda eminim Fenerbahçe futbol yöneticileri. Bizler de diyoruz açıkçası. Çünkü Fred geçen sene de aynı durumdaydı. Fred geçen sene de Fenerbahçe'nin vazgeçilmeziydi. Oynamadığında sorunlar oluyordu. Bu sene de aynı durumda. Fred'in dönüşü neyi değiştirecek? Bir defa Fred'in dönüşü Fenerbahçe'nin bir dinamizmini, iki özellikle rakip hücum ettiğinde çok eksik yakalanmamasını, o açıkların kapatılabilmesini, artı top Fenerbahçe'deyken de Fenerbahçe'nin oyunu hızlı oynamasını getirecek. Çünkü Fred Szymański önünde, Szymański daha öne oynuyor. Szymański'nin de performansı artacak. Buna bağlı olarak Fenerbahçe'nin hücum gücü de bence artacak. Onun için bazen bir oyuncu dediğim gibi çok oyuncudur. Yani sadece Fred kardeşim, Fenerbahçe Fred mi 250 milyon euroluk takım? Bazen öyle. Yani yıllarca biliyorsun Barcelona'da Messi oynamadığı zaman ne zorluklar yaşadı. O takım kötü takım mıydı? Hayır. Ama Messi o takımın birden fazlasıydı. Zamanında Sergen Yalçın birden, Alex de Souza Fenerbahçe için birden fazlasıydı. Bazı oyuncular böyledir. Evet belki futbolun gerçekleriyle çok bağdaşmıyor. Bir oyuncu her şey midir? Bazen olabiliyor. Ama ben diyorum, ben oyunculardan çok Fenerbahçe en büyük değişimin Fred de olsa bu. İşte belki Livakovic oynayacak. Yani herkesin şu anda ortak görüşü Livakovic'in oynayacağı ama belli olmaz. Ben hala İrfan Can'ı da oynatabilir hoca diyorum. İşte savunmada Yusuf oynar mı oynamaz mı? Çağlar olmayacak, onun yerine kim oynar? Acaba hoca Talisca'yı 11'de başlatır mı? Hani Tadic ya da Dzeko'dan ya da En-Nesyri'den birini yanına alıp bunları bekliyoruz. Bence Perşembe günü 11'leri gördüğümüzde maçın hikayesiyle ilgili daha fazla şey söyleyebiliriz. Ama ben Fenerbahçe'nin ilk soruya dönersek ben turu geçeceğine inanan taraftayım. Kaldı ki ben bir Fenerbahçe taraftarıyım. Yani ne diyeyim şimdi, Fenerbahçe'nin turu geçeceğine inanmıyorum. Maç 5-0 bitmedi sonuçta.
abi yani sonuçta ihtimal yüksek, iki farklı yani 2-0 bitirdiğin andaki bitirilmeyecek bir durumda değil bu.
3-1 bitti. Ama şu da var Muzo, yani bu iş futbol oynanmadan, yani sahaya çıkılmadan ya çıkarsın Allah korusun bir tane erken gol yersin.
Tabii orada iş değişir abi.
İşte yine değişmeyecek. Ya yine 3 tane attığın zaman uzatmaya gidebiliyorsun.
Ama tabii 3 tane deplasmanda gol atmak da bayağı iş değişir.
Ama kırılırsın. Kırılırsın. Ama sen erken bir tane attığın zaman ne olacak? İşte o zaman her şey baştan başlar. Fenerbahçe bunu Anderlecht maçında yaptı, İstanbul'da yine yapabilir.
Bence burada en büyük, yani turun anahtarı ilk golü bulabilmek olacak.
Amrabat meselesine gelmek istiyorum abi. Yani Amrabat'ın gerçi sen Glasgow Rangers'ın ilk maçında Amrabat'ı beğendiğini söyledin ama işte taraftarlardan çok fazla da eleştiri vardı Amrabat'a. Amrabat'taki düşüşü neye bağlıyorsun abi?
Statta maç izlerken çok iyi mücadele ettiğini gördüm Amrabat'ın. Fakat o gün de onu söyledim. Bana göre maçın iyilerinden de. Fakat dün sevgili Erdal Vahit'in bir video analizini gördüm. Orada bir pozisyonu gösteriyor. Yani Amrabat golün başrolü resmen. Hatta Kostić Amrabat'a kızıyor. Ne yapıyorsun sen diyor. Golü yedikler. Skriniar'la ikisi. Skriniar'la Kostić. İkisi birden niye yani çıkmadın orayı kapatmadın diyorlar. O sırada da Amrabat kapatabilecekken parmağıyla oraya gösteriyor kapatın diye. Yani orada belki bir iletişim hatası. Amrabat'ın da çok pozisyon değişti Fenerbahçe biliyorsun. Orta saha oynadı, stoper oynadı. Bilemiyorum. Orada belki bir anlık bir gaflet ya da belki de herkesin dediği gibi belki de Fenerbahçe seviyesi değil. Onu bilemem. Ben Amrabat'ın hala Fenerbahçe için önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hata yap. Abi Sergen Yalçın'ın çok sevdiğim bir laf var. Futbolda hatalar olmasa zaten her maç 0-0 biter.
Tabii.
Futbol hatalar oyunu. Hataların sonucunda kazanan kaybedenin daha çok belli olduğu bir oyun. Amrabat da Fenerbahçe'nin hem ligin geri kalanında hem Avrupa'da hem Türkiye Kupası'nda önemli bir oyuncusu. Buradan ben dar ağacına konmasını çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Hatalar bir daha söylüyorum futbolda var ya. O gün bütün suçu Amrabat'a yıkmak ne kadar hakkaniyetli?
Değil tabii.
Yani o gün herkes çok mu iyiydi Amrabat? Skriniar bugüne kadar çok mu iyiydi? Yani İrfan Can çok mu iyiydi?
Szymański.
Szymański iyi miydi? Ya da atıyorum ki Dzeko, Nesri, Tadic, benim çok Talisca. Yani bence bir parça Kostić ve ayrılabilir. Çok uğraştı, çabaladı. Onun dışında yani şöyleydi.
Evet.
Vasat ve vasat altı performanslar vardı Fenerbahçe'de. Ki Jose Mourinho da bunu dedi. Hepimiz hatalıyız bugün. Taraftar da hatalı. Ben de o gün maç sonunda dedim. Ben de bir taraftarsam kendime de alıyorum. Ama buradan da turu geçeceksek hep beraber geçeceğiz. Yani Amrabat suçlu, Szymański suçlu, Talisca aman nereden çıktı? Niye erken oyuna girdi? İşte Saint-Maximin girermiş. Saint-Maximin'e de çok eleştiren var. Abi tamam Saint-Maximin'in mi suçu girip... Saint-Maximin en son ne zaman oynamış diyorum ben.
Ziraat Türkiye Kupası'nda.
Ondan önce Göztepe maçı. Ta ne zaman?
Tabii ondan önce çok zaman geçti üstünden.
1,5 ay önce neredeyse. Onun için abi ben hep beraber kaybettiğimizi kazanacaksak da hep beraber kazanacağımızı düşünüyorum. Evet, Amrabat o gün o pozisyon özelinde hatalı ama ben Amrabat'ın o günkü mücadelesini bir daha söyleyeyim. Amrabat özellikle Fenerbahçe orta sahasını bir ara tek başına savundu. İyi yaptıkları da göz ardı etmemek lazım.
Tabii doğru diyorsun. Peki Rangers maçıyla alakalı son sorum. Sence maçın kilidi yani anahtarı, o kilidi açacak anahtar ne olur abi?
Şimdi planı bilmiyoruz. Eğer ki Jose Mourinho ben o gün 11'de eğer Talisca ile başlarsa demek ki şunu düşünüyor hoca diyeceğim. Bu kafadan işi bitireyim. Ya ben başlayayım bam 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 hem Talisca'nın o şut özelliğiyle hem ceza sahası etrafında bir serbest vuruşta kullanabilme, duran top kullanma özelliğiyle onu kullanayım. Eğer ki Talisca'yı başlatmıyorsa daha Alışık olduğumuz Fenerbahçe ile başlıyoruz. Hem ben golü bulayım bir yandan ama aceleci olmayayım. Son yarım saatte 25 dakikada da taze Talisca'yla da hamleyi yapayım diyecektir. Bu biraz 11'e bağlı. Hakeza diğer oyuncular. Forvet hattı nasıl olacak? Ya mesela bir sürpriz İrfan Can'ı acaba 10 numara gibi oynatır mı? İki forvet arkasında onun şutör özelliğini kullanır mı? Gerçekten 11'i görmeden ben bir şey söyleyemiyorum. Bana göre turun kilidi, anahtarı neyse turu geçecek formül.
Hı hı.
Yani bu takımda, bütün yapılanmada, bütün kulüpte bir tane win, yani her şeyi oynayıp kazanmış bir adam var. Jose Mourinho. Kazanmanın formülü bilen bir adam bu. Bunu galiba Serdar Ali söylemişti sezon başında. Çok doğru laftı. Abi kazanmanın formülünü unutamazsın. Eskiyebilir formül ama hala o formül var. Onun için ben turun anahtarı Jose Mourinho'nun taktik dokunuşları olacak Fenerbahçe'ye. Şu cümle beni çok o güne benim belki buraya bu umutla bakmamın en büyük sebebi şuydu. Bir soru soruldu. Glasgow Rangers'lar maçtan sonra çok seviniyordu. Sevinmeyi ikinci maça bıraksınlar. İlk maç değil sevinmenin yeri dedi. Ben buna çok güveniyorum bu maç öncesinde.
Peki Fenerbahçe'ye o zaman Avrupa'da başarılar dileyelim. İnşallah turu atlar.
Fenerbahçe'mize başarılar diliyoruz. Umarım.
Alanya Galatasaray maçı vardı. Galatasaray kazandı ama zorlandı. Bir oradaki maçtaki genel yorumunu alayım. O maçla alakalı soracağım birkaç şey var çünkü.
Ben hiç şaşırmadım. Ben zaten Galatasaray'ın çok rahat kazanacağını düşünüyorum ki rahat kazanamadı. Ya ben hala söylüyorum Alanyaspor iyi bir takım ama ligin kötü oynayan takımlarından biri. Yani kağıt üstünde iyi bir takım gibi gözüken ama bence kağıt üstünde gözükenin karşılığını göremediğimiz bir takım. Fenerbahçe maçı öncesi de aynısını söylüyorum. Hatta bana Galatasaraylı arkadaşlarım ya ters totem yapıyorsun ne alakası yok dedim ya. Görürsünüz maç bittiğinde. Bugün telefon mesaj kutumu göstersem inanamam. Hepsi ya haklıymışsın hakikaten çok kötüler falan dediler. Benim zaten bu Galatasaray'ın 5 maçlık diyorduk ya Galatasaray burada takılabilir. Benim takılmasını beklediğim yere daha gelmedik. Ben Kasımpaşa'ya da takılmazlar diyordum. Takıldılar. Alanya zaten Antalya'da benim takılacak dediğim yer Beşiktaş ve Samsun'du. Ama beni bay geçtiğimiz haftada, dinlendiğimiz haftada umutlandıran şey Galatasaray'ın oyunu. Galatasaray bir şampiyonluk oyunu oynamıyor. Galatasaray sadece kötü oynayarak kazanmaya devam ediyor. Evet, şampiyon olacağın zaman kötü oynayarak kazanman gereken maçlar vardır ama her maçı kötü oynayarak kazanarak şampiyon olamazsın. Yani Galatasaray bir yere takılacak. Ha burada Galatasaray'ın imdadına yetişebilecek bir durum var, milli ara. Yani milli aradan sonra Galatasaray bambaşka acayip idmanlar yapar, takım aşırı forma girer, rakipleri düşer bilemem. Ama eğer milli ara olmasaydı Galatasaray'ın ben Beşiktaş mesela şu oyunuyla Beşiktaş'ı yenme ihtimalini sıfır olarak görüyorum.
Bu arada milli ara tam tersi de yansıyabilir. Hatırla Jesus zamanı o Dünya Kupası serüveni olmuştu.
Tabii onu diyeceğim yani. Şöyle.
Fenerbahçe daha da dibe gitmeye başlamıştı o aradan sonra.
Ama biz lige çok yüksek viteste başlamış. Biz yüksekteyken düştük. Şimdi Galatasaray düşüşte zaten. Yani Galatasaray öyle buradan gelişebilir. Dediğin gibi stabil de kalabilir. Yani aynı bu şekilde oynamaya devam. Çünkü ben Galatasaray'da şöyle bir problem görüyorum. Galatasaray devre arasında aldığı transferleri oynatma zorunluluğu şeklinde bir 11 yapıyor. Ya benim Morata'yı da bir yere koymam lazım. Benim Frankowski'yi de bir yere koymam lazım. Benim Lemine'yi de 11'de bir yere bulup yerleştirmem lazım. Bunun için de bir türlü doğruyu bulamıyorlar. Yani Morata'yı mesela forvet arkası oynattı. Bence Alanya maçında üçlü başlayacak. Morata'yı forvet oynatacak. Sonraki hafta Morata'yı sol ön falan oynatabilir ya. Bu Juventus'ta sol ön oynamıştır. Bir de oraya koyayım. İşte Frankowski benim muhakkak oynatmam lazım. Lemine'ye dur bir yer bulayım. Bu bir sorun Galatasaray için. Tabii milli takımlara kim ne kadar oyuncu gönderecek bilmiyoruz şu an.
Tabii o önemli.
Daha açıklanmadı.
Ha eğer az oyuncu mesela Beşiktaş az oyuncu gönderiyor diye biliyorum. Bu Beşiktaş için artı Galatasaray derbisi öncesinde mesela. Biz ama mesela Fenerbahçe çok gönderiyor. Yani milli aralar Fenerbahçe için artı mı? Bence değil. Belki sakatların iyileşmesi açısından bir tek artı. Tek artısı o. Ya benim şu anda umudumda hiçbir azalma yok. Şimdi diyorlar ki puan farkı 7. Evet abi. Yani akıl oyunu oynamayalım. Bir maç fazlasıyla 7.
Fenerbahçe bayağı geç. Tabii.
Tamam yani.
Aynen öyle. Oradan bir şey gündem çıkmaz yani.
Akıl oyunu bu. Şimdi Galatasaray bu hafta Fenerbahçe'den önce oynayacak. Puan farkı 10. Yani gerçekten iki maç fazlasıyla 10. Yani onun için oraları geçelim. Zaten Fenerbahçe'nin buralara takılmayacak bir teknik adamı var. Yani akıl oyunu oynamanın en son oynayacağın adam. Zaten oynadıkları her akıl oyununda da kaybettiler ona karşı. Benim şampiyonlukla ilgili en ufak endişem yok. Aksine ben daha bu hafta sonundan sonra daha da olumluyum şampiyonluk konusunda.
Daha da umutlandım.
Galatasaray'ın oynadığı oyunu gördüğümde. Ya Galatasaray Osimhen'in sırtına binmiş gidiyor şu anda. Yani Osimhen de bir yerde duracak abi.
Yunus Akgün'ün bir pozisyonu var. Sen Galatasaray'da oynayan profesyonel bir futbolcusun. Buna ihtiyacın var Galatasaray'ın.
Vallahi bir video dolaşıyor şu anda. İsteyenler arasın bulsun, Galatasaray'ın U19 takımı da aynı. Ya demek ki orada bunun bir şekilde bir eğitimi veriliyor. Yani bunu yapın. Ya Galatasaray'ın eski futbolcusu Papen Mustafa. Mustafa Kocabey ediyor. Ve Okan Buruk'la oda arkadaşının odada penaltı çalışıyordu kendi ayağını ranzaya takarak diyor. Şimdi bu mantaliteden ne bekliyoruz? Ha Yunus'la ilgili şöyle bir şey söyleyeyim yalnız. Yunus'un çok ciddi ağrıları varmış. Onu biliyorum ben maçtan önce. Yani Yunus'un ameliyat olması gerekiyor şu anda ama olmuyor. Ya belki çocuk bir ağrı hissetmiştir falan. Çok da şey yapmamak lazım. Sonra ona sormak lazım. Yani niye bu kadar feveran ettin diye, ama ben genel davranış tarzı olarak söylüyorum. Abi niye Vincic yönetirken yapmadınız hiçbirini?
Evet.
Yabancı hakem varken. Niye Anthony Taylor son Avrupa Kupası maçını yönetirken yapmadınız? Çünkü o yabancı hakemin onu yemeyeceğini biliyorsunuz. Yani yerine göre aslında oynuyorsunuz. Yoksa futbolda bu vardır. Kendini zaman zaman atarsın. Kendini zaman zaman daha fazla gösterirsin hani.
Var, ben bunu kabul ediyorum zaten.
Ya bana bir şey var daha fazlası göstereyim. Ama bunu sürekli hale getirirsen bu işte Atatürk'ün söylediği o ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severimle bağdaşmıyor. Ben niye Türk hakemler yetersiz diyorum. İşte bu otoriteyi kuramıyorlar oyuncular. Oyuncu ben bunu nasıl yerim diyor. Yediririm yolumu diyor ona diyor. Ama Vincic olunca ya da adı neyse artık ona yediremiyor abi yolunu. 2 kere 2 4.
Diğer hakemlere nazaran Yasin Kol'u beğendin mi dün?
Hayır.
Aydın abi çok beğendi.
Ben Aydın abim beğenebilir. Ben Yasin Kol'un Türkiye'de futbol maçı yönetmesini benim aklım almıyor. Ben yıllar önce bir Bursa Tuzla maçı izledim.
Neden?
Ben o günden beri aynı şeyi söylüyorum.
Hı hı.
Yasin Kol'un bu liglerde maç yönetmesi benim aklımı alan bir şey değil. Ha dün maç özelinde iyi midir? Dün özelinde iyidir.
Dün özelinde sordum aslında.
Ama iyi bir hakem. Ya şu, şimdi dün özelinde iyi. Şimdi 3 tane derbi oynanacak Türkiye Ligi'nde üst üste bir hafta içinde.
Hı hı.
Beşiktaş Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray, Fenerbahçe Trabzon. Bu 3 maçtan birini Yasin Kol'a verir misin performansıyla, dünkü performansıyla?
Tek bir maç özelinden vermem tabii ki.
Sayın Başkan'ın bir lafı vardı ya. Siz benim hayalimdeki Fenerbahçe'yi anlayamamışsınız.
Hı hı.
Siz benim hayalimdeki Türk futbolunu anlayamamışsınız derim. Yani ben Vincic gibiler olsun diyorum. Yani hakem sadece yönetimiyle değil, otoritesiyle de maçı alsın. Türkiye'den örnek vereyim. Hadi Vincic diyelim ki bir Sloven. Bünyamin Gezerler olsun. Serdar Tatlılar olsun hakemlikte. Otoritesiyle sahadaki oyuncu yolunu yediremeyeceğini bilsin ona. Benim derdim bu. Yoksa Yasin Kol dün iyi yönetmişler. 3 gün sonra iyi yöneteceğinin garantisi var mı?
Ya da bizim ligimizde iyi yönetmenin bir değeri var mı? Abi Cihan Aydın her hafta VAR'dan veriyor bütün kararları. Her hafta maç alıyor.
Evet.
Aslında bir kararı VAR'dan veriyorsan kötü yönetiyorsun demektir. Ama ona rağmen maç alıyorsan demek ki bizim ligimizde hakem performanslarına falan hiçbir önemi yok. Zaten az sayıda hakem var. İşte bir şekilde döne döne yönetiyorlar ama Galatasaray Alanya maçında hakemlik bir şey var mıydı dersin, hiçbir şey yok.
Var dedin, konuyu da çok güzel bir yere getirdin. Aydın Cingöz Radar'da güzel bir haber verdi aslında, bir araştırma ürünü. Şimdi Eray Yazgan diyor ki işte geçen seneki VAR hakemleri daha elitti, daha iyiydi ama bu senekiler değil gibi bir söylemi var.
Bunu niye diyor? Federasyona çakmak için diyor tabiri caizse.
Federasyona çakmak için. Aynı zamanda sonrasında ben hatırlattım Aydın abi, Okan Buruk'un da yine Bolu Spor maçından sonra, Ziraat Türkiye Kupası'ndan sonra bir daha iyiydi, daha elitti dediği bir söylemleri, demeçleri var.
Evet. Bu sene gelen, geçen senekiler daha iyiydi dedi.
Aydın abi de bir merak ediyor. Diyor ki açıyor. Radarda zaten izleyenlerimiz de görmüşlerdir. Bu sene
Görmedilerse de Radar'ı da izlemenizi öneririm.
evet bayağı iyi habercilik var orada.
Yani dün yayınlanmıştı. Radar'ı da izlemenizi tavsiye ederim.
Aynen öyle. Orada 7 tane hakem hem geçen sezon yani Mehmet Büyükekşi Federasyonu'nda hem de bu sezon maçlar almışlar. Hem Fenerbahçe Galatasaray maçlarında yönetmişler. Geçen sene de aynı şekilde. Bu sadece çıkartabildiklerimiz bu arada. Birazcık daha üstüne gitsek muhtemelen 10-11 tane.
Yani şu anda sistem içinde hala geçen seneden hakemler var.
Tabii tabii.
Hatta bunların içinde geçen sene yani atıyorum bizim 19 Mayıs'ta Galatasaray'ı orada yendiğimiz maçtaki VAR hakemi de var, Enzo Maresca.
Aynen öyle. Evet evet.
İşte Fabio Maresca galiba, Enzo Maresca teknik direktör. Abi işte Galatasaray kendince bir algı yaratmaya çalışıyor. Şu anda algının yeni başrolü Eray Yazgan. Daha önce Metin Öztürk'le denediler olmadı, İbrahim Hatipoğlu'yla denediler olmadı. Şimdi Eray Yazgan'la deniyorlar. Ki belki de en mantıklısı budur çünkü kulübün genel sekreteri ve basın sözcüsüymüş kendisi. Abi niye böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Ya bari araştırın. Ha bu arada bir şey de Türkiye Futbol Federasyonu'na söyleyeyim. Ya bari siz çıkın deyin ki ya öyle bir şey yok. Geçen seneki hakemler var bu sene de deyin. Bakın iddia ediyorum Aydın Cingöz'ün yaptığı çalışmayı Türkiye Futbol Federasyonu'nda bunu yönetim kurulu bilemez. Oradaki çalışanları var ya işte sekreteryası, iletişim ekibi, mesela bilgi teknolojileri ekibi. Onlar da çalışmıyorlar mesela. Ben federasyonun yönetim kurulu ya da sayın başkanının yerinde olsam Sayın Hacı Osmanoğlu mesela çağırırım kardeşim bu Aydın Cingöz'ün bulduğunu siz niye bulamadınız da biz savunamadık kalemizi derim Galatasaray Genel Sekreterine karşı. Çünkü Galatasaray orada dolaylı yoldan federasyona çakıyor. Ya geçen federasyon Mehmet Büyükekşi Federasyonu çok iyiydi bize, çok iyi.
Tabii.
Çok kaliteli elit var hakemleri getiriyordu. Bu federasyon aynıları geliyor.
Aynıları geliyor.
Yine algı, yine algı, yine. Sonra Galatasaray algıcı deyince kızıyorlar. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Yani hakikaten enteresan abi. Çünkü yani bunu çıkıp araştırmadan bilmeden böyle bir kamuoyu oluşturmak ve sonrasında bunun ortaya çıkması.
Asıl acısı ne biliyor musun? Bence bunu Eray Yazgan da bilmeden konuşuyor. O da bakmıyor geçen sene kimler varmış diye.
Ben %100 öyle. %100 öyle. Çünkü bilse bu kadar kendinden emin konuşamaz. Hani direkt.
Herkesin bir Aydın Cingöz'ü yok.
Bir de tabii şöyle de bir detay var orada. Şimdi geçen sene
Buradan benim diyen habercilere de selam olsun Aydın'dan. Ben onun yerine söyleyeyim.
<laughs> Peki. Geçen sezon bu arada federasyon ligin artık son boyunun çok kısaldığı zaman da VAR'ları getirmeye başlamıştı. Orada tabii ki daha seçici olabilirsin. Daha iyi VAR hakemleri getirebilirsin şimdi.
Bu arada senin elinde değil Muzocuğum. Sen yazı yazıyorsun federasyonlara. Hangi hakeminiz boşta diye soruyorsun.
Hangisi uygunsa
Ben bu sene neyi eleştirdim? Ya size gelen isimleri bari bir Google'dan bakın. Çünkü buraya neler geldi?
nedir ne değildir.
Hani var odasında hata yapıp maç tekrarlatan, yani resmen VAR sabıkalısı hakem geldi.
İşte alkollü yakalandığı için ceza alan, o ülkeye giriş olmayan hakem geldi. Ya bunlara biraz daha dikkat edin. Yoksa <clears throat> zaten herkes GBT alamazsın yani ülkelerden tek tek ama yani basit araştırmadan bahsediyorum.
Tabii.
Detay araştırma değil ki, bizim ligimizde de şu anda bir tane sabıkalı hakem maç yönetiyor yani. Onun <laughs> için
Tabii.
ya burada acı olan şey, bir daha söyleyeyim, hem Eray Yazgan'ın bilmeden bu suçlamayı yönetse, bilerek yapıyorsa zaten tam, tam felaket.
Tabii.
Çünkü bilerek yapıyorsan yalan söylüyorsun demek oluyor.
İftiraya giriyor bir de.
Yani bu yalan, yalan ve iftira oluyor bu.
Tabii. Evet.
Ki ben hiçbir insana bunu yakıştırmam. Eray Bey'e de yakıştırmıyorum, onu da söyleyeyim. Muhtemelen araştırmadan bence Okan Buruk'un da hatta biraz etkisiyle yapıyor bunu. Okan Buruk dedi ya, ilk önce o söyledi çünkü.
Da söylemişti. Evet. Bolu maçından sonra söylemişti.
Ya Okan Buruk diyor ki muhtemelen olur bu yöneticilerle sohbet ederken, ya abi geçen seneki hakemler ne kadar iyiydi, bu senekiler çok kötü var hakemleri demiştir. O da bunu alıp yayında söylemiştir. Keşke araştırsaydı. Aksi, bir daha söylüyorum, diğer tarafta da federasyonun alt departmanlarının buna uyanıp da ya Eray Bey'e bir cevap, Eray Bey, Sayın Genel Sekreter böyle bir şey yok. Aynı hakemlerin çoğu burada yine yönetiyorlar diyememesi de bence bir hata. Ya da bunu keşke bizim Fenerbahçe, ya bizim hiç burada biz 3. 4. tarafız ama keşke biz söyleseydik. Yok var işte bunlar yönetiyorlar diyebilseydik.
Evet.
Aydın Cingöz demiş, sansür futbol adına kendi adıma teşekkür ediyorum kendisine.
Okan Buruk'un Alanyaspor Galatasaray maçın devre arasında koridorda hakemin önünü kesmesini bir panik olarak yorumlar mısın?
Ben Okan Buruk'un panikte olduğunu 2 aydır söylüyorum ki.
Hı hı.
Yeni değil ki paniği. Okan Buruk kendi içinde çelişkileri olan bir teknik adam ya da bir insan. Olabilir, hepimizin kendi içimizde çelişkileri var. Ama şimdi sen Fenerbahçe maçından sonra Jose Mourinho zaten işte hakemleri etkiliyor. Bu hakemlere de baskı yapmamak lazım. Zaten etkileniyorlar. Baskı altına alınca daha da kötü yönetiyorlar diyorsun. E sen Alanya maçında Yasin Kol maçı iyi yönetiyor, daha kötü yönetsin diye mi gidip baskı yapıyorsun diye sorardım ben olsam.
Hı hı.
Yani sen sürekli rakibi eleştirip sonra rakibin yaptığını yapıyorsan o zaman eleştirme de ki o doğruyu yapıyor, ben de onu yapıyorum de. Ki Okan Buruk kadar zaten hakeme baskı yapan ben ikinci bir teknik adam hatırlamıyorum.
Vallahi
Jose Mourinho falan öğrencisi olur hakeme baskı konusunda. Okan Buruk hakemle yaşıyor.
Sergen Hoca da yapıyordu sanki biraz.
Sergen Hoca da iyi yapardı. Bir de şöyle yapardı ondan sonra. Ya bu hakemleri de hiç anlamıyorum. Bana hiç... Ya Sergen Hocam diyordum. Ben o zaman da program yaptım. Senin kadar hakem baskı altına alan hoca yok. Şu anda Okan Buruk. Ya dün bak Alanya maçında devam bir hakeme bir şey anlatıyor sürekli. Dördüncü hakem anlatıyor, yardımcı hakem anlatıyor. Devre arasına girerken orta hakem anlatıyor. Soyunma odası koridorunda baskılıyor.
Bir de ne var ilk yarıda yani o kadar hakeme konuşacak.
Ne var biliyor musun? Ayrıcalık yok ilk yarıda. Ya da şu var. İlk yarıda adam düzgün yönetiyor. Dur biraz baskı yapalım da bizim lehimize dönsün. Bunu Reha Kapsal çok güzel açıklamış. Ya bu ben de top da oynadım diyor. Teknik adamlık da yaptım. Oraya giderken o baskı yapmanın iki amacı vardır. İkinci yarıda ben ilk yarıda işleri istediğim gibi bitmiyor. İkinci yarı biraz işleri istediğim gibi yönet maçı demektir diyor. Bak ben demiyorum. Bu topu oynamış. Teknik adamlık yapmış. Birisi söylüyor bunu. Okan Hoca bunları bilmiyor mu? Biliyor. Ama yapıyor. Ya yeni değil ki. Ya demedi mi böyle yaparsan bir daha burada maç yönetemezsin diye.
Evet.
Ya hemen unutuyoruz abi. Bizim de muhteşem bir hafızamız var. Her şeyi unutuyoruz. Zaten yapıyordu. Alanya maçı bir yenilik değil ki.
Tabii. Şimdi yine o koridordan devam etmek istiyorum. Şimdi derbide Mert Hakan Yandaş'a hakaret eden Günay Güvenç köpek demişti. Biliyorsun sahaya köpek çıktı demişti. Alanya'da soyunma odası koridorlarında kırmızı kart gördü. Derbide ceza almamasını nasıl yorumluyorsun? Bu maçtaki kararı nasıl yorumluyorsun?
Yani şimdi muhtemelen diyecekler ki duymadık derbide.
Hı hı.
Nasıl duyulmuyorsa. Ya da bize göre
Rapora yazmış gözlemci.
raporda olup ceza verilmiyorsa daha büyük skandal.
Tabii yazmış yani.
Denge mi yaptınız? Yani ona veremedik, dur Mourinho'nun cezayı düşürelim mi dediniz mesela?
Rapora yazmış böyle böyle yani. Oyuncu sahaya çıkınca Günay'ın söyledi.
Demek ki köpek, ya abi köpek hakaretiyse maymun da değil. İşte köpekten vermiyorsan maymundan niye ceza verdin Mourinho'ya? Ben de onu soruyorum.
Yani iş oraya çıkar.
Ya abi hayvanlar arasında ayrımcılığa mı başladık? Ya ben bir daha söylüyorum. Bir insana sen zürafası demekle sen maymunsun demek arasında ya da sen köpeksin demek arasında ne var? Hepsi hayvan. Ha bu arada söyleyen de Günay. Ya Günay birkaç sene önce neyle gündeme geldi Türkiye'de?
Mert Hakan da zaten orada o cevabı veriyor kendisine.
Kaptan gerekeni yaparız dedim. Bizim onunla ilgili bir şey söylememiz gerekiyor.
Evet. Bunu maç satan adam mı söylüyor diyor.
O şimdi sen sabah kadar anlat ben satmadım. Sen ona köpek dersen o da sana yine hafif az geçmiş, hafif geçmiş. Bakalım bu maçtan sonra ne ceza alacak Günay Güvenç? Ya da şimdi Günay Güvenç ve Alanyaspor'un galiba genel direktörü Sayın Mevlüt Çavuşoğlu küfür yoktu demiş galiba.
Hı hı.
Günay da etmedi. Eğer siz geçen haftaki köpekte veremedik biz bu hafta Günay'ı bir yerden bağlayalım diyorsanız bu da hata.
Tabii.
Umarım dediği bir şey var. Raporu bekliyoruz merakla. Yasin Kol neden dolayı kırmızı kart göstermiş? Bunu görmemiz gerekiyor. Ama ben bak bunu federasyon başkanı ve yönetim kuruluna yıkanlar hata yapıyorlar abi. Bu altlarda sıkıntı var. Ben hep söylüyorum bunu. Zamanında da söylüyordum. Altlarda başka organizasyonlar var abi. Ya burada bu raporları düzenleyenlerde falan sıkıntı var ki son maçın galiba Yunus Yıldırım'la Ahmet Şahin. Yunus Yıldırım'la Ahmet Şahin kim biliyor musun? 2 ay önce federasyondan istifa etti. Sonra bir gönderilen 2 kişi. Bunlar şu anda maçın gözlemcisi Galatasaray Alanya maçının.
Evet.
Abi futbolumuz felaket bir durumda. Yani neye göre adamları gönderdiniz MHK'dan? Niye burada şimdi gözlemci olarak oradalar?
Gözlemci yok.
Bu da bir hata. Ama Günay Güvenç son birkaç haftada yaptıklarıyla bence o gösterdiği iyi bir performans vardı ya, AZ Alkmaar maçı mıydı?
Evet, AZ maçıydı.
Onu gölgede bıraktı.
Tabii.
Keşke biz Günay'ı saha içinde konuşmaya devam etseydik. Çünkü iyi performans sergilemişti. Saha içinde ne kadar iyi bir Günay varsa saha dışında o kadar kötü bir Günay var maalesef.
İrfan Can Eğribayat'ın çok çabuk gözden çıkarıldığını düşünüyor musun?
Şimdi orada da İrfan 25'e selam olsun. Herhalde bize de sallamış arada. İzledim ben muhabire. İşte bazıları milli takım aldırıyordu falan. Ben hala aynı görüşteyim. Yani oynamayan Altay'ı alacaklarına ben İrfan Can'ın o geniş kaleci havuzunda ya da oynamayan Doğan Alemdar'ı alacaklarına oynayan İrfan Can Eğribayat'ın alınmasına. Bu başka bir şey. Biz İrfan Can Eğribayat'ı kötü kaleci demedik. İrfan Can Eğribayat iyi kaleci. Ama Fenerbahçe'nin aynı denklikte hatta belki statü olarak daha üstte yani Fenerbahçe'nin hem birinci kalecisi Livakovic hem Hırvat milli takımının kalecisi. Hem Fenerbahçe 8-10 milyon euro bir bonservisle geldi. Eğer sen böyle sallanırsan o zaman o adam bekliyor zaten kaleyi geri almak için. O kaleyi alır dedim ben. Yoksa ben ne İrfan Can Eğribayat kötü kaleci dedim. Ne hemen bu maçtan sonra milli takım alınmamalı da demiyorum. Yani eğer İrfan 25'e tekrar selam olsun, Aydın da buralara atmasın. Ben aynı görüşümdeyim. Ben İrfan Can, yani şu anda İrfan Can bu kaleyi nasıl devraldı?
Livakovic sakatlandı ve zaten sallanıyordu.
Evet.
İrfan Can ne dedik biz? Abi şu anda oynayan İrfan Can'ı kesemezsin dedik. Çünkü İrfan Can hem formda hem takım kazanıyor. Takım arkadaşlarıyla diyaloğu iyi. Bence milli takıma çağrılacak. Hala aynı noktadayım. Kesemezsin ama Rangers maçından sonra abi ben Fenerbahçeliyim. Ben İrfan Can Eğribayat'ın iyiliğini düşündüm. Fenerbahçe'nin iyiliğini düşünmem açısından. Ya bir de aynı denklikte ve Fenerbahçe'nin birinci kalecisi, asli birinci kalecisi yedek zaten.
Hı hı.
O zaman görev değişiminin, nöbet değişiminin olması gerektiğini düşünüyorum. Ve belki de olmayacak. Bu İrfan Can Eğribayat'ı gözden çıkarttık demek değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçe'nin iki tane. Bu ne zaman gibi biliyor musun? Recep'le Volkan vardı Fenerbahçe'de. Bir oynuyordu, bir oynuyordu. Çünkü niye? Denklerdi o zaman. İkisi de genç kaleciydi. Yeni gelmişlerdi. Fenerbahçe'de Rüştü varken bunlar oynamıyordu ki. Gibi düşün. Yani adı atıyorum şimdi.
Hı hı.
O zaman forma göre olsa bu şey. Günay oynaması lazım Galatasaray'da. Her zaman birinci kaleci zaten bir adım öndedir.
Evet.
İrfan Can o formayı almıştı performansıyla. Performansı da verebilir. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Peki. Ağzına sağlık abi. Bir sonraki Fenerbahçe gündeminde görüşmek üzere.
Senin de ağzına sağlık Muzo. Görüşmek üzere.